First snake or lizard.
Onların arkadaşları diğer çocuklardan daha farklı.
Entertainment, that means you have to hold it, feed it, support it, and show you love it and you're not gonna hurt it.
I think it's cool that she's passionate wanted to.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde yaşayan Eric LeBlanc, evinde kertenkele ve piton yılanının da aralarında bulunduğu çok sayıda sürüngen hayvan besliyor. Evde sıradan bir hayat süren bu hayvanların en yakın dostları ise LeBlanc'ın üç küçük çocuğu.
Unfortunately, my kids have been bitten by a ball python, bearded dragon. My worst accidents was probably falling out of trees and stuff like that. So and they know how to approach them. They can definitely tell when something's agitated. They're pretty conscious of everything that's going on around them.
Yüzlerce sürüngenin bulunduğu barınakta yangın çıkmasının ardından hayvanları evinde beslemeye başladığını dile getiren kırk üç yaşındaki korkusuz baba işin tehlikeli yönlerine dikkat çekti.
Now Eric is concentrating on getting his business up and running again and taking care of his injured animals.
Sürüngenlerin şimdiye kadar iki çocuğunu ısırdığını söyleyen LeBlanc, onları sürüngenlerden korkmayacak şekilde yetiştirmeye çalıştığını belirtti.
And while Eric is happy that his children are confident around the animals, he would never leave them unsupervised.
I know what they are capable of. Just like anything, it's just respect.